Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Evet, iyi akşamlar. Efendim kapattık birlikte piyasayı yirmi iki Ağustos tarihinde salı akşamında Kardemir D ile devam edelim. Saatler altı on geçiyor ve yirmi beş yetmiş altı mevcut kapanışla bir türlü yine yirmi altılı fiyatların üstünde istikrar sağlayamayan Kardemir'de görüyorsunuz. Dün yine bir atak yaptı. Bugün yine geri çekildi. Geçen hafta olduğu gibi geçen hafta ne anlatmaktaydık? İlk defa yirmi altının üstünde iki gün üst üste kapattı. Çarşamba, Perşembe diye. Cuma günü gitti, son gol attı, düştü. yüzde yedi düştü. Yani üç gün üst üste kapanış ve haftalık bazda kapanış gelmedi Kardemir dedi geçen haftada. Bu haftada birlikte ne dedik hep beraber? Yine bekleyeceğiz bakalım. Yani yirmi dört yedi yüzün altına inmeyen, yirmi dört yedi yüz yirmi beşin altına sarkmayan bir Kardemir'de görüp hep yirmi altının üstünde istikrar birlikte arayacağız diye anlatmaktaydık. Hala bunu anlatmaya devam edeceğiz. Dün de bak gördüğünüz gibi bir hareket geldi ama devamı bak bugün var mı yine yok. Yani bir gün var, bir gün yok. Bir gün iyi, bir gün kötü. Bir gün yeşil, bir gün kırmızı. Bu istikrarın olmadığını gösteriyor. Bu yüzden dolayı hala beklemeye devam edeceğiz. Yani Kardemir D grubuna kapanışlar yeterli mi? Evet, teknik banda bugün de yeterli. Dün kapanışları iyi miydi? Evet, dün de kapanışları iyiydi. Bugün de kapanışlar iyi. Hareketli ortamın üstünde kapanışlar gelmeye devam etti kontrol ettiğimizde. Trendi kontrol edersek eğer bir bakalım trendimiz nereden geçiyor? yirmi üç liraydı en son bıraktığımızda trend desteğimiz. Yine kontrol edersek bakalım yirmi üç yirmi üç elli civarı bizim için önemli. Bak görüyor musunuz? yirmi üç yirmi üç elli civarı bizim için önemli olacak. Orayı izliyoruz. Onu da üstü kapatmaya başardık. Ee, yine orta vadeli on sekiz, e, şey on sekiz diyorum, on dokuz sekiz yüz yirmili bantların üstündeyiz. Güzel. Uzun vadeli sorunumuz yok. Güzel. E, trendlerin üstünde haftalık pivotun, aylık pivotun üstünde kapatmaya devam etti bugün de Kardemir'de. Dediğim gibi bozulmamız yok. Ne zaman bu şirket ancak yirmi dört yedi yüz yirmi beşin altına iner, aa, o zaman anlarsın ki şirket artık momentum kaybediyor. Bir kez daha yaptığı mücadele boşa gidiyor. Artık anlarsın. E, ne zaman ki şirket yirmi Şey yirmi üç yirmi üç elli patlatır. O zaman da iş biter. yirmi üç yirmi üç ellinin üstünde mi? Evet. Demek ki bozulma yok. yirmi dört yedi yüz yirmi beşin üstünde mi? Evet, sorun yok. Peki hareket noktası? Hareket noktası yirmi altı. yirmi altının üstünde en az üç gün tercihen haftalık kapanış lazım ki hareketler devam etsin. Yapamıyoruz bunu. sekiz aydan beri bekliyoruz. sekiz aydan beri hala net bir şekilde Kardemir'de bunları kırabilmiş, yapabilmiş, bunların üstüne çıkabilmiş değil. Hedef anlatamıyoruz. Yani hedef anlatsak bile hedefe gitmiyoruz ki. Yani hedef anlatsan ne yazar? Yani aracı kurumlar kırk lira hedef fiyat yolluyorlarmış. İsterse dört yüz lira hedef fiyat yollasın. Gitmiyor ki şirket. sekiz aydan beri bu şirket. Madem ucuz sekiz aydan beri gitmek isteseydi giderdi. Borsada gitti, herkes gitti. Git, gitmek isteseydi şimdiye kadar giderdi. Teknik manada bir şeyler desteklemeye çalışıyor, hareket ediyor ama yani kırk lira olur mu kardeşim diye sorduğunuz zaman ben buna şu an cevap veremiyorum. Çünkü istikrar yok şirkette. Ancak istikrar olursa yirmi altının üstünde o zaman da yirmi yedi beş yüz yirmi sekizi izleriz. Oraya gideriz, üstüne atarız, rahatlar, otuzun üstüne çıkar, şirket başlar. Ama bırakın yirmi yedi beş yüz yirmi sekizi, otuzu, kırkı, daha şirket yirmi altı üstüne istikrar sağlayamıyor. O yüzden beklemeye devam edeceğiz bilginize. Kapanışlar yeterli ama benim hala sizin için iyi olmasını düşündüğüm fiyatların üstünde istikrar sağlayamıyor. Performans kaybı sürüyor maalesef bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde Ee, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde Anlık veriler var. Gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.